Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yaklaşık yedi buçuk milyon takipçiyle Türkiye'de en çok abonesi bulunan Kafalar Grubu üyesi Fenomen Bilal Hancı ile Esin Çepni ile Trabzon'da dünya evine girdi. Düğünden olan, e, görüntüleri sizler için derledim. En güzel görüntülerini videomda bir araya topladım sizler için. En son güncel haberlerin hepsini kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler arkadaşlar.